Kalemi bırakıp teslim oldum. Teslim oldum. Arkadaşlar bir saniye, bir saniye. Biraz dinleneyim, ondan sonra hep beraber fotoğraf falan çekileceğiz, tamam mı? Baran içeride kimse istemiyor. Yine çok iyiydim.
Damat!
Anneciğim.
Damat!
Babacığım.
Enişte!
Kayınço.
O senin Allah'ını severim. Gel hele gel gel gel
Ay, ay,
Aa.
gel.
ay, ay, ay benim güzel oğlum, sen benim kızımla evlendiğinde mutlu mu oldun?
Gel bir sarılalım.
Sen anasına baktın da kızını mı aldın?
Sen daha güzeldin hanım. Sen kızından daha güzeldin. Yerim seni.
<laughs> Yapma, yapma çocuklarını da. Ya da yap azıcık azıcık yap.
Ya anneciğim babacığım niye daha önceden haber vermediniz ya geleceğinizi, bir hazırlık neyi yapardık?
Sürpriz yapalım dedik ama konseri kaçırdık. Hadi bizi bir çay dök hadi. Hadi koş bir çay dök hadi oturalım.
Hadi damat bir çay.
Hadi oğlum hadi.
Çay tabii dökeyim. Baran! Baran!
Baran. Yok bir şey, yok bir şey Baran, yok bir şey. Biz burada damadımızın elinden çay içmek istiyoruz. O Baran, Baran diye emirler yağdırıyor. Sen evde benim kızıma da böyle mi yapıyorsun? Sen Merve, Merve bana çay çay mı diyorsun, emirler mi veriyorsun?
Hayır.
Biz kimlerle evlendirdik Merve'mizi, yemin ederim. Bu evlilik demirden leblebiymiş. Kızım evlere gitmiş böyle.
Üzdün. Ananı üzdün. Bu kadın seni besledi, büyüttü, bu yaşa getirdi.
Yok artık babacığım, daha yeni evlendik.
Sus! Babaya karşılık verme. Cezalısın. Üç gün popçuluk yok.
Allah Allah.
Bak hala çemkiriyor. Koş git bize çay koy. Buraya gel sonra senin tavlada aklını alayım.
Benimki orta olsun enişte.
Kahve mi içeceksin sen?
Yo çay isteyem ama orta isteyem. Ha, bu iş bizim oraların adetlerini bilmiyor.
Sen niye şivelisin acaba?
Bilmiyorum ama çok seviyorum.
İyi çocuk öğrenecek. Kayınvalideye, kayınpedere, kayınçoya nasıl davranacağını öğrenecek.
Çay gelsin, ben notunu vereceğim bakalım.
Getir getir. Oh, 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 oh.
Sağ ol, Allah da senden razı olsun.
Hadi gel bir tavla atalım seninle. Hadi bakalım. Aç bakayım koltuk altına. Aç. Hoppa hayda öğren de gel.
Baba daha oynamadık yalnız.
Ulan oynasak ne olacak? Bugüne kadar yendin mi beni hiç? Beni hiç yendin mi?
Öğren de gel. Öğren de gel sen var.
Enişte ya benim bir tane kız var, ben Murat Dalkılıç'ın kayınçosuyum dedikçe bana hiç inanmıyor.
Vallahi bazen ben de inanmıyorum.
Ya şuna bir tane şarkı söyle de çekim de ispatlayayım şu kıza ne olur.
<laughs>
Ay bak çok güzel fikir. Biz de konsere yetişemedik. Hem sesini dinlemiş oluruz. Kayınço ne güzel fikir buldu.
Ya olur mu canım öyle şey?
Hadi hadi gidelim.
Aa anneni üzme. Demin üzdü şimdi üzemezsin. Bak otuz beş yıldır ben bu kadın ne isterse yapıyorum.
Yani nasıl olur bilmem.
Yani ay, en sevdiğim şarkı yani. Hadi yani oldu.
Hadi.
Hadi.
Hadi hadi hadi.
Hadi.
Hakikaten değil bu.
Aa, hadi ver tavlayı ver. Ver tavlayı.
Heh.
Ver.
Yani. Ay, hadi
Oldu mu?
Yani oldu mu?
damat.
Marifet değil bu.
Ee. Aa böyle değil, canlı tıpkı konserdeki gibi.
Hakikaten yakıştıramadım hiç doğrusu, başladı şimdi de kaçırma korkusu.
Dans yok mu damat?
Tarih oldu mu?
Danslarını o. Ben senin danslarına hastayım. Kızı ondan verdim.
Ya, marifet değil bu.
He. Oo! Ay terledi benim oğlum, terledi.
Hakikaten yakıştıramadım hiç doğrusu, başladı şimdi de kaç tarih.
Dur Tülbent dur. Dur dur yavrum dur.
Anne gerek yok, gerek yok anne, gerek yok.
Terledin sen.
Marifet değil
He.
Hadi devam devam.
bu, gerek yok diyorum ya.
Kesme şarkıyı söyle.
Hakikaten yakıştır,
Oğlum terlemişsin yavrum.
Şarkıyı.
gerek, anne gerek yok, gerek yok
Hadi hadi hadi.
Sırılsıklamsın.
dedim, gerek yok.
Daha canlı daha
Sırılsıklamsın.
Marifet değil bu, hakikaten yakı yeter ya, yeter, yeter.
canlı. Hadi damat.
Ya Allah aşkına gerçekten yorgunum diyorum, sahneden yeni indim, iki nefes alayım diyorum.
Aa!
Yok öyle değil. Yani öyle değil.
Ben kayıttan çıkıyorum.
Hayır.
Sen biz burada iki şey istedik diye bize böyle bağırıyorsan evde benim kızıma neler yapıyordur. Bu evlilikte bir derleblebiymiş.
Sana yazıklar olsun. Biz ateşle barut bir araya gelelim. Bir bomba ortaya çıkaralım. Seninle evlendirelim. Senin yaptığın muameleye bak. Püh!
Yok o, o değil, o değil.
Demirden evlebiymiş.
Bugüne kadar anasına baktın, kızını aldın. Bundan sonra anasına bakacağım. Babayı alacağım. Yürü hanım gidiyoruz. Yazıklar olsun.
Allah'ım ama öyle değildi gerçekten. Bak ben şey yani bir anda şey yaptınız, ne oldu böyle ya?
Bağırmayın! Murat diye biri yok bizim için. Bizim için Murat diye biri yok.
Yine bağ kaldı. Yine bağ kaldı. Enişte gel gidelim teselliyi başka kızlarda arayak ne olur.
Sen de git kayınço.
Görüşürüz. Tut.
Allah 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 Allah. Dur dur Allah.